Hepinize hayırlı günler arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Uzun süre bir ara verdim çünkü yeni bir çocuğum oldu. Bu yüzden bayağı bir ara vermiştim arkadaşlar. Şimdi Gate'ye gir- girecek olan, yani yaklaşık beş saat sonra Gate'ye girebilecek olan bir coin'den bahsediyorum. Bu coin girdiği andan itibaren alım yapılmaya başlayacak arkadaşlar. İlk başta birazcık düşüş yaşayabilir. Stos diye bir coin arkadaşlar. Yaklaşık beş saat sonra girecek. beş saat sonra Gate'den bunu satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bu gayet yükselebilecek bir coin arkadaşlar. Hatta şöyle marjinine bakalım hemen. Hepimiz bir saniye. Türk parası olarak on beş liradan giriş yaptı arkadaşlar. on altı lira gibi. Ve bayağı bir yükseleceğe benziyor bu altcoin. Yaklaşık bu piyasaya sürüldü zaten iki ay kadar oldu. Şu anda yükselişe başlayacağını göstermekte zaten bu gördüğümüz grafik. Alım satım yaparken hani dikkatli olun. Ben yine size alın ya da satın demiyorum arkadaşlar. Sadece fikir veriyorum. Stos'a dikkat edin arkadaşlar. Ani yükseliş yapıp aniden düşebilecek olan bir altcoin. Yani iki sıfır atmasını bekliyoruz. Bundan bahsetmek istiyorum size. Dilerim bol kazançlı geçer bu alım satım yapımız. Piyasa değerindeki hacim şu anda karşımızda, toplam arzda yüz milyon arz varmış arkadaşlar. En yüksek on altı olmuş ama on sekiz bulmasını düşünüyorum. Hatta bunu Coin Market'ten daha detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Ayrıca size bir altcoin'den daha bahsetmek istiyorum arkadaşlar. O da bu hafta içerisinde tekrar yükseliş gösterecek olan Shiba. Hemen ona geçelim arkadaşlar. Yükselmesini beklediğim en çok yükselebilecek olan altcoin'lerden birisi Shiba arkadaşlar. Geçmiş dönemlerde baktığımız zaman ne kadar düşük olduğunu siz daha iyi görebiliyorsunuz. En son bir anda yükseliş gösterdi ve yirmi dört saat içerisinde yapmış olduğu yükselişler, hatta bu Bayağı bir yükseliş gösterebilecek olan bir altcoin zaten. Bunun ileriye gör, ileriye dönük olarak yatırım yapmak istiyorsanız yüklü miktarda Shiba alabilirsiniz. Şu anda uygun fiyattayken alıp daha sonra hesabınıza baktığınızda belki milyarder olabilirsiniz arkadaşlar. Bir de coin söylemek istiyorum arkadaşlar. Hemen ona da geçelim. Shiba'yı satan hepimiz biliyoruz. Evet, Floki'den bahsetmek istiyorum biraz size. Bunun piyasa marjini gayet geniş ve yüksek arkadaşlar. Hani bunun alım satımı da bayağı bir yüksek. Kazanç sağlamak istiyoruz. Hani aniden alıp satmak istiyoruz. Satıp para kazanmak istiyoruz diyorsanız hani bunun gibi altcoin'leri al sat yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani ben bu üç tane coin'den bahsettim size. Daha detaylı araştırmalar yapıp daha detaylı paylaşımlarda bulunmak üzere. Hepiniz hoşça kalın. Lütfen kanalıma abone olup bana destek olmak için bir beğeni de olsa unutmayın arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bu hafta içerisinde bir de size Milan'la alakalı bazı tüyolar vereceğim arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.